Miktarları artı üç Q eksi on iki Q olan iki tane e, küre birbirlerini F kuvvetiyle çekiyor diyor. Sonra bir işlem yapıyor. Küreler birbirine dokundurulup diyor e, bırakılırsa, aynı yere bırakılırsa, aynı uzaklığa, yani üç D değişmeyecekmiş. Bu kuvvet kaç F olur diye soruyor. Öncesi ve sonrası. Önceki kuvvetimiz F, yani şu anki kuvvetimiz F eşittir. Nasıl yazarız? Ne yapıyorduk? K çarpı diyorduk. Şu yükleri çarpıyorduk. İşte üç Q yükümüz var. üç Q yükünün on iki Q yüküne uyguladığı kuvvet bölü aradaki uzaklığın karesi. Bu üç D'nin karesi. dokuz D kare yapar. üç D'nin parantez karesi. Yalnız bu zaten üç D'nin parantez karesi değişmeyecek sorumuzda aynı uzaklığa koyalım diyor. Şimdi bu küreler birbirine dokundurulursa bu yükle bu yükü toplarsınız. Gördüğünüz gibi eksi dokuz yapar. Bunu bire iki yarı çapıyla doğru orantılı paylaştırırsınız. dokuzu üçe bölersek üç birim buna düşecektir. Yani eksi üç Q bunun yükü olacaktır. iki katı eksi altı Q bunun yükü olacaktır. Bakın yüklerin toplamı hala eksi dokuz. Bu durumdayken F'i soruyor bana. Yeni F'imiz F üssü diyeyim eşittir. K çarpı üç Q ile altı Q çarpmamızı istiyor. üç Q çarpı altı Q bölü. Aradaki uzaklık aynı olacakmış. Yine üç D'nin parantez karesi. Ne yapar? dokuz D kare yapar. Ama yukarıdakiyle aynı olduğu için problem yok. Bakın yukarıda K'lar aynı. üç D kareler aynı. Şu üç Q'lar aynı. E on iki olmuş altı. Yani yarıya düşmüş. O zaman benim kuvvetim F bölü iki olacaktır. Şimdi vektörel işlem yaptığı için bunun yönünü de ister belki. Başlangıçta bunlar birbirlerini çekiyorlardı. Şöyle bir kuvvet oluyordu. Şimdi eksi eksi olduğu için birbirlerini iteceklerdir. Yani ilk olduğu duruma göre ters yönlü olduğundan dolayı ilk duruma göre ters yönlü anlamına gelen önüne eksi gelebilir. Yani cevap eksi F bölü iki olarak karşımıza çıkabilir. İyi günler dilerim.